Gençler merhabalar, Biyoloji Okulu'na hoş geldiniz. 2020 yılına ait AYT biyoloji sorularının çözümü sizin için çok önemli. Çünkü o zaman da son iki konu çıkarılmıştı. Şimdi de konular çıkarıldı. Sınavınız benzer gelebilir. Hadi hemen birlikte bu soruları bir çözelim. İlk 28. soruyla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi insan dolaşım sisteminin görevleri arasında yer almaz demiş. Hormonları hedef organlara veya hücrelere taşımak. Zaten taşıma görevi dolaşım sisteminin temel görevi. Al yuvar üretimi yapmak. Şöyle bir dursun bu. Azotlu atıkları böbreklere taşımak. Evet, taşıma görevi var. Solunum gazlarını gerekli organlara veya hücrelere taşımak. Yine taşıma görevi. Antikorları işlev görecekleri yerlere taşımak. Yine taşıma görevi. Al yuvar üretimi yapmak. Al yuvarı kim üretiyordu arkadaşlar? Kırmızı kemik iliği üretmiyor muydu? Bu destek ve hareket sistemi içerisinde değil miydi? Demek ki dolaşım sisteminde sizi kandırmak istedikleri nokta buymuş. Tabii ki ÖSYM bir tık daha farklı sormuştu. Ben soruyu temel hattına bağlı kalarak biraz değişiklik yapmak durumunda kalıyorum. Lütfen kusura bakmayın. İnsan sindirim sistemini araştıran bir öğrencinin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. İnsan sindirim sistemini araştırıyormuş. Epiglottis yutkunma sırasında lokmanın soluk borusuna geçmesini önler ki doğru bir bilgi. Yutkunduğumuz esnada soluk borusunun üstünü kapatıyor. Lokmaların oraya gitmesini engelliyor. Solumadığımız, yemek yemediğimiz esnada da üstü açık kalmış oluyor. Yemek borusu peristaltik hareketlerle besinin mideye iletimini sağlar. Aynen doğru. Bu peristaltik hareketler bütün sindirim kanalı boyunca devam ediyor. Bunu unutmayalım. Midede besinlerin giriş ve çıkışını denetleyen özelleşmiş kaslar bulunur. Evet, bunu hatta sfinkter deniyor arkadaşlar. İnce bağırsak astarında yer alan villuslar ve mikrovilluslar geniş bir emilim alanı oluşturur. Emilim alanını genişletmek için oluşmuştur bu villus ve mikrovilluslar. Bu da doğru. Kalın bağırsakta kimyasal sindirimin yanı sıra su ve elektrolitlerin emilimi gerçekleşir. Şimdi şöyle bir düşünün arkadaşlar. Sanki doğruymuş gibi bir şık ama yanlış. Neden? Çünkü kalın bağırsakta kimyasal sindirim devam etmiyor arkadaşlar. Kimyasal sindirim ince bağırsakta tamamlanıyor. Kalın bağırsakta ne yapılıyor? Su ve elektrolitlerin emilimi gerçekleştirmeye devam ediyor. Bizim için yanlış şıkkımız Edirne şıkkımız. Hadi gelelim 30. soruya. İnsan gözüne tabii şey yok arkadaşlar. Normalde ben bunu size anlatabilmek için ekledim. Normalde burası yok soruda tabii ki. İnsan gözüne gelen ışık ışınlarının yapılarından geçme sırası hangisine doğru verilmiştir diyor. Göz bebeği demiş, saydam tabaka yani kornea ve camsı cisim. Şurada bir gözü büyüterek bakalım arkadaşlar.
Bakın ilk başta kornea. Şu gözün en sert tabakası, sklera tabakası gözün ön kısmına doğru kubbeleşerek korneayı oluşturur arkadaşlar. İlk olarak ışığın kırıldığı yer korneadır. Korneadan sonra arkadaşlar bize ne vermiş? Göz bebeği vermiş yanlış hatırlamıyorsam. Evet, göz bebeği ve camsı cisim vermiş. Korneadan sonra nereden geçecek? Bakın göz bebeğinden geçecek. Şu bir, şu iki. Camsı cisim dediği olay da şu gözün içerisindeki sıvıdan bahsediyor. Gözün iç kısmından bahsediyor. Üçüncü olarak da buradan geçecektir. O zaman önce 2, sonra 1, sonra da 3 olacak. 2, 1, 3 C şıkkında. Hadi 31'e geçelim. Bir biyoloji öğretmeni dersinde konuyu anlatırken bu olay televizyonda şifreli bir yayını izlemeye benzer. Yani merkezden yapılan yayın her televizyona ulaşır. Bakın. Ancak şifre çözücüsüne sahip televizyonlarda bu yayın izlenebilir demiştir. Öğretmenin yapmış olduğu bu benzetmeyle aşağıdaki biyolojik olaylardan hangisi ilişkilendirilebilir? Bir bakalım. Düz kas hücrelerinin otonom nöronlar sayesinde uyarılmasıyla. Bu bir dursun. Sanki böyle hepsi benzer olacak zaten bu şıklardan. Endokrin bezlerden kana salınan hormonların sadece bazı vücut hücrelerinde etki göstermesi. Bakın kan bütün hücrelerin etrafını dolaşmıyor mu kılcal damarlar sayesinde? Neredeyse bütün dokulara gidiyor kan. Epitel doku hariç. Ona dikkat edin lütfen. Peki bütün hepsini geçiyor ama sadece bazı vücut hücrelerinde etki gösteriyor. Demek ki şifre çözücüsü o bazı hücrelerde, yani şifre çözücüsü de reseptör demek. Hormonun reseptörü varsa o hücrede etkili olacaktır arkadaşlar. Şıkkımızı bulduk. Bursa. Diğer şıklara bir bakalım. Gözün retinasında sarı beneğe düşen görüntünün sarı benek dışına düşen görüntüden daha net algılanmasıyla. Bu tamamıyla reseptörlerle ilgili arkadaşlar. Kalp kasının kendiliğinden ritmik uyartılar oluşturarak kasıp gevşemesiyle. Bu kalp kasının kendi özelliği sinoatrial ve atrioventriküler düğümler sayesinde kendi kasılmalarını başlatabiliyordu. İnsan sindirim kanalından emilen glikozun vücut hücreleri tarafından kullanılmasıyla glikoz vücut hücrelerine tamam giriyor ama hani her hücrede glikozu almaya çalışıyor, yani bir ayrım yok. Bazıları alıyor bazıları almıyor diye bir şey yok arkadaşlar. O yüzden bizim için doğru cevabımız Bursa olacaktı. 32. soruya geçelim. Üriner sistemle ilgili bir şekil vermiş bize. Bu şekille ilgili ne soruyor? Sağlıklı bir birey esas alındığında kişi hasta değil arkadaşlar. Şekilde gösterilen 1 ve 2 numaralı yapılarla ilgili yorumlarından hangisi yanlıştır? Biz yanlış arıyoruz. 1 numaralı yapıda glikoz bulunurken 2 numaralı yapıda bulunması beklenmez. 1 numaralı yapımız neresi arkadaşlar? Bowman kapsülü.
2 numaralı yapımız neresi? İdrar toplama kanalı. Şimdi şurası glomerulus kılcalı. Glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne doğru süzülme gerçekleşir ve bu süzülmenin içerisinde kan plazmasında bulunan maddeler de Bowman kapsülüne süzülür. Neler süzülmez? Büyük kan proteinleri. Mesela globulin, fibrinojen gibi büyük kan proteinleri nerede kalır? Kılcalın içerisinde kalır. Kanın ozmotik basıncını ayarlar ve sabit tutar. Bu önemli. Peki süzüntünün içerisinde glikoz, amino asit, işte yağ asiti, mineraller, vitaminler, hormonlar, her şey olabilir arkadaşlar. Bunlar geri emilim yapmazsa, mesela şurada proksimal tüp var, şurası Henle kulbumuz, burası distal tüp var. Buralarda geri emilim yapmazsa arkadaşlar yol nereye çıkıyor biliyor musunuz? İdrar toplama kanalı, sonra havuzcuk, sonra işte üreter, mesane ve üretra şeklinde idrara gidiyor. Yani vücuttan dışarı gidiyor. Biz ihtiyaç duyduğumuz maddeleri geri emilimle vücudumuza geri emmemiz gerekiyor. Dolayısıyla tamam, glikoz buraya çıktı, Bowman kapsülüne çıktı. Proksimal tüpte glikozun sağlıklı bir insanda %100'ü emilir arkadaşlar. O yüzden ikinci kısımda bulunması beklenmez. Bu doğru bir bilgi. Şurayı sileceğim. İsimlerimiz kalsın. 1 ve 2 numaralı yapılarda kan hücrelerinin bulunması beklenmez. Sağlıklı bir insanda idrarında kan hücresinin bulunması beklenmez. Yani kan hücresi glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru süzülmesi beklenmez arkadaşlar. Sağlıklı bir insanda. Kan hücresi demez de hemoglobin diyebilir. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Onun da bulunması beklenmez. Varsa zaten idrar yollarında kanama var anlamı gelir. C şıkkına bakalım. 2 numaralı yapıya iletilen kreatin miktarı 1 numaralı yapıya iletilenin yarısı kadardır. Şimdi arkadaşlar kreatin buradan süzülmeyle süzülecek ve 2'ye gelmiş olacak. 1'den 2'ye gelecek. Kreatinde özel bir durum var arkadaşlar. Kreatin geri emilmiyor. Yani büyük bir çoğunlukla geri emilmiyor, öyle söyleyelim. O yüzden yarısı değil de yani geri emilim beklemeyeceğiz. Yanlış cevabımızı bulduk. Diğer cevaplara bakalım. 1 numaralı yapıya süzülen su miktarı 2 numaralı yapıya iletilen su miktarından fazladır. Bakın 1 numaralı yapımız Bowman kapsülü. Buraya süzülen, şu rengi bir değiştireyim. Ne yapalım rengimizi? Şu mavi yapalım. Tamam. Şurayı da bir silelim. Şimdi bu bir numaralı yapıya süzülen su miktarı tamam süzüldü. Su buradan geri emilecek. Özellikle işte buradan Henle'nin inen kolundan geri emilecek. Sonra distal tüpten geri emilmeye başlayacak. Yani tabii ki burada Yaklaşık suyun %99'u zaten geri emiliyor arkadaşlar. O yüzden tabii ki buraya ulaşan su miktarı daha azdır. Bu da doğru bir bilgi. E'ye bakalım. 1 numaralı yapıda bulunmayan bir maddeye 2 numaralı yapıda rastlanabilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu salgılama demek arkadaşlar. Salgılama. Özellikle arkadaşlar ilaç kalıntıları, işte boyar madde kalıntıları, toksik maddeler, proksimal tüpten, distal tüpten salgılamayla tüpe doğru salgılanır ve idrarla dışarı götürülmesi, gönderilmesi sağlanır. Bu da olası bir durum. Biz zaten yanlış şıkkımızı bulmuştuk. 33. soruya geçelim. İnsan solunum sisteminde solunum yüzeyinden birim zamanda daha fazla gaz alışverişinin gerçekleştirilmesinde durumlarından hangileri etkilidir demiş. Alveollerin çok küçük olmasına karşın toplam yüzey alanının büyük olması kesinlikle yüzey alanı büyüdüğü için gaz alışverişi artacaktır. Alveol duvarının çok ince, iç yüzeylerinin nemli olması, nem ve ince olması difüzyonu arttıracağı için bu da bir adaptasyondur. Kandaki ve alveollerdeki oksijenin kısmi basınç farkının düşük olması bu difüzyonu azaltır arkadaşlar. Kısmi basınç farkı yüksek olursa difüzyon artar. Dolayısıyla ben 3. şıkkı alamam. Cevabım 1 ve 2 olacaktır. 4. soruya geçiyorum. Biri ökaryotik, diğeri prokaryotik. Şimdi bir ökaryot, diğeri prokaryot hücreye ait olan aynı uzunlukta iki DNA molekülünün kendini eşleme hızları karşılaştırıldığında ökaryotik hücreye ait olan DNA'nın kendini daha kısa sürede eşleyebildiği tespit edilmiştir. Bu durumun nedeniyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu direkt bilgi sorusu. Bunu bilmek gerekiyordu. MEB kitabında da 12. sınıf MEB kitabında bunu anlatmış zaten detaylı. Lütfen sınava girmeden önce MEB kitaplarına şöyle bir göz gezdirin. MEB kitaplarını mutlaka okuyun. Çok çok önemli. Ökaryotik hücrede DNA polimerazın yani DNA üreten enzimin nükleotit ekleme hızının prokaryotik hücredekinden yüksek olması. Aslında arkadaşlar DNA polimeraz ökaryotik hücrede daha yavaş çalışır. Prokaryotik hücrede daha hızlı çalışır. Ökaryotik hücrede DNA polimeraz sürekli doğru eşleme yaptım mı diye sürekli kontrol yapar. O yüzden daha yavaştır. Bu yanlış bir şık. Ökaryotik hücrenin DNA'sında birden fazla replikasyon orijininin bulunması. İşte bulduk cevabımızı. Şimdi ökaryotik DNA polimerazı arkadaşlar biraz daha yavaş çalıştığı için Bizim de DNA'mız parçalı parçalı zaten. Hem de DNA polimeraz da yavaş çalışıyor. O zaman ne yapıyor? Bunu neyle çözüyoruz biz? Daha fazla replikasyon orijini oluşturarak çözüyoruz. Bu sayede daha hızlı bir replikasyon meydana getirebiliyoruz. İkinci şıkkı aldık. Prokaryotik ve ökaryotik hücrelerde replikasyonda farklı enzimlerin kullanıyor olması. Enzimler aynı arkadaşlar. Özellikle glikoliz enzimleri ve bu şekilde replikasyon enzimleri aynı çalışıyor diyebiliriz. O yüzden bunu da eledik. Cevabımız yalnız 2. 35. soruya geldik. Canlılarda genetik bilgi akışı DNA'dan mRNA sonra tRNA'ya geçiyor. Yani RNA'ya geçiyor. Oradan da polipeptide geçiyor. Yani bize ne demek istemiş burada? Protein sentezi vermiş. Bu şekilde bir genetik bilgi akışı var demiş. Sentezlenen polipeptitler daha sonra işlevsel veya yapısal proteinlere dönüştürülür diyor. Bu süreç sonucunda aşağıdaki moleküllerden hangisinin oluştuğu söylenemez. Yani hangisi protein değil diyor bize aslında. Pepsinojen bir enzim ama enzimin apoenzim kısmı proteinden oluşur. Yani temel kısmı proteinden oluşacak. Bu doğru. Aktin zaten aktin ve miyozin protein yapılı moleküller. Kreatin yine protein yapılı. Globulin yine protein yapılı ama arginin neydi arkadaşlar? Bir amino asittir. Yani bu protein değildir. O yüzden cevabımız Edirne. 36. soruya geçiyoruz. Kodonların özellikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Evet, şimdi geldik. Bu gerçekten çok kafa karıştıran bir soru. İnşallah güzelce anlarsınız. 3 tanesi dur kodonu olmak üzere toplam 64 çeşit kodon vardır. Evet arkadaşlar, toplamda 64 çeşit kodonumuz var. Bunlardan 3 tanesi durdurucu. O zaman ne kalıyor bize? 61 çeşit amino asit kodlayan şifremiz var. Yani kodonumuz var. Tamam. Bu doğru bir bilgi. Aynı amino asit birden fazla kodonla kodlanabilir. Ya şimdi aynı amino asit miydi? Aynı kodon muydu falan. Şimdi şu mantığı şöyle kurun arkadaşlar. 61 çeşit, şöyle yapalım. 61 çeşit kodonumuz var değil mi? Bunlar da amino asit kodluyorlar. Bizim kaç çeşit amino asitimiz vardı? Doğada 20 çeşit amino asitimiz var. Dolayısıyla 20 çeşit amino asiti biz 61 çeşit kodonla kodlayacağımız için bir amino asit için birden fazla kodon kullanacağız anlamına geliyor. Mantığı bu kadarıyla ezberleyin, soru çözersiniz arkadaşlar.
O zaman bu doğru bir bilgi bizim için. tRNA moleküllerinde mRNA'daki kodonlara karşılık gelen antikodonlar yer alır. Bu doğru bir bilgi. tRNA antikodonları bulundurur. Genellikle bir kodon birden fazla amino asiti kodlamaz. Evet, doğrudur arkadaşlar. Genellikle bir kodon bir amino asiti kodluyor genel olarak. Protein sentezi durdurucu kodonun şifrelediği amino asiti tRNA'nın ribozoma getirmesiyle sonlanır. Ya aslında böyle yine doğru gibi duruyor. Evet, protein sentezi sonlanıyor. Durdurucu kodon da var. Yalnız şuna dikkat edin arkadaşlar. tRNA durdurucu kodonu gördüğü zaman sitoplazmadan gidip bir amino asiti getirip bağlamaz. Proteini bağlamaz. Çünkü durdurucu kodonlar ne yapmıyordu? Amino asit şifrelemiyordu. Şifrelemediği için getirebileceği bir amino asit yok. Durdurucu kodonlardan bir tanesini gördüğü zaman sitoplazmadan amino asit getiremeyeceği için protein sentezi otomatikman duracak arkadaşlar. Evet, o zaman cevabımız Edirne şıkkı. 37'ye geçelim. Bir canlı aşağıdakilerden hangisine sahip olmadan da fotosentez yapabilir? Hadi bakalım hangisi olmadan? Kloroplast. Allah Allah, kloroplastsız falan olur mu? Bir bakalım. Hidrojen kaynağı lazım mı bize? Evet, lazım arkadaşlar. Ne olacak? H2O olacak. H2 olabilir. H2S olabilir. Hidrojen kaynağı bizim için gerekli. <clears throat> Güneşi soğuran pigmente ihtiyacımız var mı? Var. Çünkü fotosentezin başlayabilmesi için ışık ışınlarının soğurulması gerekiyor arkadaşlar. ATP lazım mı? Evet. Hatta ışığa bağlı evrede ATP üretiliyor. Işıktan bağımsıza gönderiliyordu. Bu da lazım. Karbondioksit lazım mı? Lazım zaten, nasıl organik bileşik üreteceğiz? Glikozun içerisinde 6 tane karbon var değil mi? <clears throat> Çok pardon. Ne kaldı? Kloroplast kaldı. Şimdi kloroplast bir organel değil mi? Hatta çift zarlı bir organel. Ama fotosentez yapan bakteri, bitki, Allah Allah, şimdi düşünüyoruz, bitkide kloroplast var değil mi? Bakteride var mı? Bakteride kloroplast yok ki. Zaten bakterinin organelleri yoktu değil mi? Kloroplast yok. O zaman bakteride ne olacak? Işığı soğuran pigment. Yani buna genelde klorofil diyoruz. Bakteride klorofil olsa da fotosentez yapabilir. İlla ki kloroplast olmasına gerek yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız Adana. 38. soruya geçtik. Güzel bir soru bu soruda. Glikoz molekülünün oksijenli solunumda yıkılarak enerji elde edildiği bilinmektedir. Bu süreç genel bir denklemle aşağıdaki gibi özetlenmektedir. Şu bizim glikozumuz arkadaşlar.
Şu oksijenimiz, glikozu oksijenle oksijenli solunumda parçaladığımız zaman karbondioksit, su ve ATP elde ediyoruz. Oksijenli solunum yapan bir canlıya işaretli hidrojen içeren glikoz molekülü verilmiş. Yani o zaman şu rengi bir değiştirelim. Hidrojeni işaretli değil mi? Şöyle. İşaretli hidrojen içeren glikoz molekülü verilmiş. Daha sonra sonuç olarak bu işaretli hidrojene nerede rastlanması beklenir diyor. Yani bu aslında ben biraz daha soruyu değiştirerek bize şey vermişti, oksijen vermişti ÖSYM. Ben bunu hidrojen yaptım. Ama amaç zaten sizin öğrenmeniz. O yüzden şuna bir bakalım birlikte. Glikozun yapısındaki karbon ve oksijen atomları karbondioksitin yapısına katılır. Bakın şu bizim glikozumuzdu değil mi? Glikozun içerisindeki karbon nereye gitmiş? Nereye? Karbondioksitin karbonu olmuş. Glikozun içerisindeki hidrojen nereye gitmiş? Bakın sonuçta çıkan suyun içerisindeki hidrojen olmuş. Peki glikozun içerisindeki oksijen bize işaretli oksijen deseydi nerede bunu görecektik? Karbondioksitin içerisinde görmüş olacaktık. Lütfen buna dikkat edelim. Bunu sormayı seviyor. Yani şunu bir ezberlememiz lazım çocuklar. Ezberleyin lütfen bunu. Bana işaretli oksijen sorabilir, işaretli karbondioksit sorabilir, işaretli hidrojen sorabilir ki hidrojen sorarsa çok kolay olur. Genelde oksijen ya da karbondioksit soruyor. Lütfen, lütfen bunu ezberleyin. Yazın böyle küçük bir not kağıdına yazın. Duvarınıza şak diye yapıştırın. Her gün baktığınız yere şak diye yapıştırın. Önemli. Peki o zaman ne diyeceğiz? Karbondioksite rastlayacak mıyız? Hayır. Karbondioksite rastlayacak mıyız? Hayır. Ne yapacağız? Suda rastlayacağız. Yalnız 3. 39'a geldik. Bilim insanlarından oluşan bir araştırma ekibi bir savana ekosisteminde yer alan bazı canlı türleri arasındaki ilişkileri incelemiş. Ekip, öküzbaşlı antiloplar, yaban domuzları, zebralar ve ceylanlar gibi büyük memelilerin otlamaları sıralarında ürküttükleri böcekleri kolaylıkla avlayan sığır kuşlarına. Şimdi büyük memeliler otluyorlar. O otlarken otların üstündeki böcekler ürküyor ve bunlar havalanıyor. O sırada da kuşlar bu havalanan böcekleri işte havalanmaya başlarken falan yiyorlar. Şimdi kuşlarla böcekler arasında av avcı ilişkisi var değil mi? Bakalım. Aşağıda öncül olarak öyle öyle gidelim. Hangisi yanlışı soruyor bana. Büyük memeli hayvanların ürküttükleri böcekleriyle sığır kuşları arasında av avcı ilişkisi vardır. Bunu zaten söylemiştik. Bakalım başka, bu memelilerle ilgili bahsetmemiş başka. Derilerine yerleşen kenelerden kurtulmak için firavun farelerinin bu keneleri yemesine izin veren yaban domuzları. Bakalım. Yaban domuzları ile firavun faresi arasında komensal ilişki var. Şimdi komensal ilişki ne demekti komensal ilişkide? Bir taraf fayda sağlayacak, diğer tarafın ne faydası ne de zararı olacak arkadaşlar. Peki yaban domuzları Firavun faresi. Bakalım, yaban domuzun derisine kene yerleşmiş. Bundan kurtulmak için firavun faresinin bunları yemesine izin vermiş. Yani yaban domuzunun sırtındaki keneyi fare yediği zaman fare besleniyor. Yaban domuzu da keneden kurtulmuş oluyor. Burada mutlu bir ilişki yok mu? Çıkar ilişkisi, kazan kazan ilişkisi. O zaman bu komensal değil, mutualist ilişki oluyor arkadaşlar. Yanlışı bulduk ama yine incelemeye devam edelim. Keneler ile firavun faresi arasında av avcı ilişkisi vardır. Evet, bu doğru. Çita ile sırtlanlar. Bakalım. Bir ceylanı avlayan çitanın henüz beslenmesinin başlangıcındayken avını terk etmesine neden olan sırtlanları. Demek ki burada bir rekabet var. Yani birbirinden korkuyorlar, çekiniyorlar. Rekabet durumu var. Çita ile sırtlanlar arasında rekabet ilişkisi vardır. Doğru. Keneler ile yaban domuzları arasında parazitlik ilişkisi vardır. Evet, şuraya bir bakalım tekrardan. Keneler yaban domuzlarının sırtına yerleşiyordu. Ne yapıyor? Ondan kanını emiyor ve besleniyor. Bu tamamıyla bir parazitlik ilişkisi. Bu da doğru arkadaşlar. Evet, geldik 40. soruya. Popülasyonları oluşturan bireylerin yayılış alanında gösterdikleri kümeli dağılımla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kümeli dağılım. Bakın, kümeli, düzenli, rastgele dağılım. Bunları sormayı seviyor. Büyüyen popülasyon, dengeli popülasyon, gerileyen popülasyon, bunları sormayı seviyor. Popülasyonların büyüme eğrileri, S tipi, J tipi büyüme eğrileri sormayı seviyor. Bir de canlıların hayatta kalma eğrileri. Hani tip 1 yaşam döngüsü, tip 2, tip 3 yaşam döngüsü, bunları sormayı çok seviyor. Eğer çok çalışmadıysanız, ekolojiden de soru kaçırmak istemiyorsanız mutlaka bu söylediğim şeylere bir göz gezdirin, bir bakın. Mutlaka buradan ekolojiden soru yakalarsınız o zaman. Doğada en yaygın görülen dağılım modelidir. Evet, kümeli dağılım en fazla görülendir arkadaşlar. Gruplar arası uzaklık ve grupları oluşturulan birey sayısı değişebilir. Kesinlikle değişebilir. Yani bununla ilgili net bir şey söyleyemiyoruz. Kaç kişilik grup oluşturuldu? Gruplar birbirine yakın mı, uzak mı? Yani genelde tabii ki hani avlanmak için falan bir arada oluyorlar. Biraz da uzak olabilirler. Av oranını arttırabilmek için. Hayvanlar beslenmek ya da avcılardan korunmak için kümeli dağılım gösterebilir. Evet, az önce söyledik. Uygun koşullar altında bir arada bulunan kara hindiba bitkisinde görülür. Kara hindiba bitkisi arkadaşlar üremesini, yani tozlaşmasını, polenlerini rüzgarla sağlıyor. Dolayısıyla bu polen gidip nerede bir çiçek bulup nerede dölleyecek, nerede hayatına devam edecek, nerede tohum oluşacak belli değil. Bu biraz rastgele oluyor. Dolayısıyla bu küme değil, kümeli dağılım değil, rastgele. Kara hindiba rastgele dağılımda örnek verilir arkadaşlar. Bir de ne vardı? Düzenli dağılım vardı. Düzenlide de kral penguenleri.
Düzenli dağılımda o da örnek verilir arkadaşlar. Ona dikkat edin. Mantarların besinin bol bulunduğu yerde toplanması kümeli dağılıma örnektir. Eğer de bir yerde işte bol besin varsa veya avcılardan korunmak istiyorlarsa kümeli bir şekilde bir arada bulunabiliyor canlılar. Bu da doğruydu. 13 tane sorumuzu çözdük. Çalışan öğrenci için aslında birazcık da hani heyecan yapmayıp mantık sorulara sakin bakabilen öğrenciler çok rahatlıkla yapabilirler aslında bu soruları. Ben tabii ki soruların çoğunluğunu değiştirdim ama sorunun temel mantığına bağlı kaldım. O yüzden bunları çözmek sizin hem farklı soru görmeniz açısından da faydanıza olacaktır. Beni beğendiyseniz şöyle bir beğenin, yorum yapın. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Bayağı yorumlar yapıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah sınavınız da iyi geçer. Hoşça kalın.